Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alok çekiliş videosunu yapacağız arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi geçen gün yayınlamıştık. Çekilişe katılma şartlarını söyledik. Şartları çok az yerine getiren arkadaş var. Çünkü yorumları üç dört defa kontrol ettim. on altı kişi şartları yerine getirmiş arkadaşlar. Geri kalanlar çekilişe katılmamış. Enteresan ama katılmamışlar. Sağ olsunlar, sevdiklerini saydıklarını söylemişler. Teşekkür ederim. Sizler de çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu listeye bakalım. Emine, Otolike, Free Fire, Bilal, Nightwish, Yasemin Altun, Fuat, Kenan Aktaş, Oyun Delisi, Azrail F F, Harun Taşdemir, Berkay Tok, Harun Suysal, Erdoğan, Oyun Gezegeni ve Demir'le son bir çekiliş. Arkadaşlar e, kazanılacak kişi sayısı iki, yedek kişi sayısı iki. Alo olanlar yerine beş yüz taş talep edebilirler arkadaşlar. Site üzerinden açtım bunu. İnternet üzerinden, Google üzerinden girdiğiniz zaman zaten arkadaşlar bu site çıkıyor. İsimleri yazıyorsunuz. Kaz-, kazananları belirle dedikten sonra otomatik bir şekilde kendi atıyor. Kime atarsa bilemiyoruz. Ee, çekiliş videosunu tam açıklayamadık mı yoksa siz mi tam izlemediniz videoyu, yerine getirmemişsiniz bilmiyorum ama bu kadar kişi katılmış sadece. Bir dahaki çekilişimiz iki bin abonede olacak arkadaşlar. Daha büyük olacak inşallah. Bakalım e, kimler kazanmış. Kısa bir video olsun. Yayınımıza geç kalıyoruz. Yayın açmamız lazım. Canlı yayına geçeceğiz. Kazananları belirle dedik arkadaşlar. Kimler çıkmış? Demir ve Bilal kazanmış. Tebrik ederim arkadaşlar sizleri. Demir ve Bilal. Bilal kim, hangi Bilal'di bilmiyorum ama I D'si var. Bakacağız ona. Demir bizim moderatör olması lazım galiba. Öyle biliyorum. Yasemin Altun yedeklerde. Erdoğan yedeklerde. Ama Bilal'e, Demir'e kesin <laughs> ulaşırız. Her gün yayında zaten. Demir o Demirse bir I D'sini kontrol edeceğim. Bakacağım arkadaşlar. Ama odur tabii. Başka kaç tane Demir olacak ki bizim yayında? YouTube'da takip eden. Yasemin Altun, Erdoğan, e, eğer ulaşamasak bir tanesine siz kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki e, çekilişimiz iki bin abonede olacak ve Alok'tan daha büyük bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Biraz daha açıklayıcı olacak. İnşallah o zaman daha rahat bir şekilde kazanır ve katılırsınız diyelim. Kazanmaktan ötürü katılım az olmuş. Katılım düşük. Sadece bizim sıkı takipçilerimiz katılmış. Atıyorum e, Demir, Onur, e, Cemre galiba. Böyle kişiler katılmıştı. Emine falan bizim sıkı takipçiler. Geri kalanlar pek anlamamış ya da videoyu erken kapattığı için sonlara doğru şartları görmemişler. Ee, Nimo T V'den bana abi ben katıldım ben kazanacağım diyen bir sürü arkadaş var ama katılıyorum yorumu baktığım zaman on altı kişi çıktı. Yani üç dört defa yorumları kontrol ettim. Neyse arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Yayınımıza geçeceğiz çünkü yayınımıza geç kaldık. Saat sekiz on beş geçiyor şu anda. Birazdan yayına geçeceğim. Videoyu attıktan sonra hemen yayına geçeceğim. Tebrik ederim Demir ve Bilal. Yedek tarihler Yasemin Altun, Erdoğan. Bir dahaki sefere inşallah. Diğer arkadaşlara geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.